Evet, öncelikle geçen seneyi ve geçtiğimiz senelere yaşanan Hatay'daki depremi hatırlatarak başlayacağım. Bugün maç öncesi de çocuklarımız oradan gelmişti. Tekrar orada yaşadıklarımızın üzüntüsünü belirterek ve buradan ders çıkartmamız gerektiğini hatırlatarak başlamak istiyorum. Zor bir maç oldu. Aslında çok kolaya çevirebileceğimiz 1-0'ı çok erken hem ilk yarı hem ikinci yarının başında bulabileceğimiz bir karşılaşmaydı. Çok net goller kaçırdık. Oyun içerisinde başlangıcımız, isteğimiz bence bir önceki maça göre çok daha iyiydi. Konsantrasyonumuz daha iyiydi. Daha çok istedik. Rakibimizin özellikle savunma oynayacağını biliyorduk. Burada da üretkenlik bizim için çok önemliydi. Bence yani maç sonunda baktığımızda üretmişiz ama bunları atamamışız. Burada da sadece 2 golle bugün buradan ayrıldık. Arada da tabii ki rakibimizi çok fazla kalemize yaklaştırmasak da sürpriz bir şekilde ikinci yarı bir gol yedik. Bu da biraz bizim bir 5-10 dakika orada kaybetmemizi, özgüvenimizin biraz geriye gitmesini sağladı. Ama maçın sonuna kadar bence oyun içerisindeydik. Kazanmak için elimizden geleni yaptık. Sonuçta haklı bir galibiyet kazandığımıza inanıyorum. Hatayspor'u da tebrik ediyorum verdiği mücadeleden dolayı. Sezonun başı tabii ki çok yüksek nem oranında oynuyoruz. Bu da ilk haftalarda oyunları etkileyecek. Bunu önceki senelerden de biliyoruz. Kendi sahamızda bence kazanmak çok önemli. Böyle kazanmak daha da güzel oldu bence. Yani bazen 2-0 maçı kazanırsınız ilk yarı attığınız gollerle bu kadar etki etmez ama maçın sonunda kazanma isteğini, hırsını ortaya koyan futbolcularınız ve burada maçın başından sonuna kadar bizi destekleyen Büyük Galatasaray taraftarı birlikte olduğunda ne kadar güçlü olduğunu ve ne kadar her maçı 2 sene zaten bunu net bir şekilde gösterdik. Bugün tekrar göstermiş olduk. Hep beraber çok daha iyisini yapabilecek gücümüz var. Biz sahada daha iyi olacağız. Zor bir seneyi geçirdik. Gerçekten çok uzun bir süre, çok uzun bir sene geçti. Birçok oyuncumuz 50, 60, 70 maçlara yaklaşan oyuncularımız oldu. Üstüne sadece milli oyuncular özellikle 2 haftalık bir tatil yapıp tekrar burada bizle birlikte çalışmalara başladılar. Bunların hem fiziksel hem de mental olarak hazırlanmaları biraz süre alıyor. Bu da takımlara da bazen içeride geldiklerinde oyuncuları da diğer oyuncuları da etki edebiliyor. Ama genel olarak baktığımızda dediğim gibi bugün maçın başından sonuna kadar kazanmayı istedik ve kazandığım için de mutluyum. Oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Yani Abdülkerim'le ilgili çıkan şeyin ben gerçek olduğuna inanmıyorum. Yani o sosyal medya diye ben gülüp geçiyordum. Şimdi siz de söyleyince garip geldi bana.
Abdülkerim fiziksel olarak tabii ki yani bir Torreira değil, Victor Nelsson ve Abdülkerim fiziksel olarak geç forma giren, biraz daha zamanla forma giren oyuncular. Çünkü daha kalın ve size'lı oyuncular. Bunların forma girmeleri biraz daha zaman alıyor. Bunu geçen sene de yaşamıştık açıkçası. Yani geçen seneki sezon başında yine aynı şeyleri yaşamıştık. O yüzden yani ekstra bir çalışma yapmıyor ama fiziksel olarak yani Abdülkerim'in yapısı bu. Yani dediğim gibi oynadıkça daha iyi olacak. Bir de demin de söyledim, yani bu oyuncular çok yorgun bir şekilde sezonu bitirdi. Bütün maçları oynadılar. Üstüne milli takımda oynadılar. Çok az dinlendiler ve yeniden başladılar. Yani bu oyunculara biraz tabii ki sabır lazım, zaman lazım en iyilerini bulmaları için. Ama bunun için zaman var mı deseniz zaman da yok. Yani milli takım arasına kadar maçlarımız yoğun. Sonra milli takım tekrar çağıracak. Yani kimse de ben milli takıma gitmiyorum diyemez. Ben yorgunum diyemez. Aynı şekilde kulüp takımları için de aynı şey geçerli. Bu oyuncular artık biz ekstra arada izinlerle onları dinlendirmeye çalışacağız. Onun yanında orta yaptık çünkü rakibimiz de buna çok müsaade etti ve burada ortayla girdiğimiz pozisyonlar da oldu. Belki yani bu 40 orta ama bunların duran top belki yarısı duran top olabilir büyük ihtimalle. Orada da net vuruşlar yaptık, net goller kaçırdık duran toplarda. Leo Dubois içeri kat ederek zaman zaman Hakim Ziyech'e yol açtı. Ama ikinci attığımız golde de daha çizgi, ilk attığımız penaltı pozisyonunda Barış daha çizgiyi kullanarak içeri bıraktığı topla girdi. Yani burada tabii ki rakibin durumuna ve sizin dizilişinize göre bu ortalar değişiyor. Aslında çok erken orta yaptık mı? Yapmadık. Belki Leo Dubois birkaç tane yaptı. Ama burada tabii ki dediğim gibi yani net görerek yani orta yapmak birinci direk, ikinci direk veya işte ceza sahası üzerine pas şeklinde bunları daha geliştirebiliriz. Dediğim gibi sezon daha yeni başladı. Bunu da geliştireceğiz. Oyuncu eksilten orta saha tabii ki yani bunu bulmak kolay değil. Gerçekten yani dünyadaki yani Wendel belki bu şeydeydi. Ama yine onun da farklı artıları, eksileri olan bir oyuncuydu. Ama Gabriel Sara da özellikle pasla bunu geçebilecek bir oyuncu. Yani dünya futbolunun en önemli oyuncuları tabii işte Xavi, Iniesta, Busquets'ti. İki tanesi adam geçmiyordu ama paslarıyla deliyordu. O yüzden elimizdeki oyuncular da paslarıyla bunu delebilecek. Öndeki kreatif oyuncularımızı biraz da mesafeyle gösterebilecek, tanıyabilecek oyuncular.
Gabriel'in en büyük özelliklerinden birisi bence tabii ki ceza sahası içine giren, koşan ve orada gol sayısı yüksek, ayağı düzgün, şutu olan bir oyuncu. O da zamanla, yani çünkü o da fiziksel olarak daha hazır değil. Zamanla onu da hazır hale getirip takıma en kısa zamanda katkı sağlamasını sağlayacağız. Ama dediğim gibi yani futbolda hiçbir zaman en iyi istediğiniz 11'i, en iyi 11 oyuncuyu transfer etme şansınız yok. Özellikle Türkiye'deyseniz, Türkiye'de çalışıyorsanız yani burada da Türkiye'ye oyuncu getirmek çok kolay bir şey değil. Bunu da tekrar hatırlatayım. Yani biz bunu biliyoruz ama hiç kimse bunu bilmiyor. Yani herkes şey gibi görüyor. Yani biz işte dünyada birinci ve Avrupa'daki birinci tercih edilen ülke biziz gibi görüyor. Yani işte onu niye alamadınız, onu niye alamadınız, onu niye alamadınız. Ama gerçekten Türkiye oyuncu getirmek kolay bir şey değil. Bir kere yani ilk Avrupa'da ilk 5 ligi tercih etmek istiyorlar. Sizin buraya oyuncu getirmek için tabii ki farklı yollar denemeniz gerekiyor, ikna etmeniz gerekiyor. Buraya geldikten sonra yani birkaç oyuncumla konuştum. Galatasaray'ın ne kadar büyük takım olduğunu burada daha net bir şekilde gördüm. Yani uzaktayken bunu bu kadar büyük bir takım olduğunu bilmiyordum ama içine girdiğim anda Galatasaray'ın ne kadar büyük bir takım olduğunu bildim diyen oyuncu, yabancı oyuncularımız var. O yüzden yani burada kendimizi de dışarıya iyi anlatmamız gerekiyor. Yani çok en iyi oyuncuları getirebilmek için. Ama dediğim gibi yani genel olarak kadromdan, takımdan memnunum. Transfer bitene kadar da belki bir iki oyuncu da içeriye katabiliriz elimizdeki oyuncuların durumuna göre. Sosyal medyayla gerçek dışarıdaki hayatı bir tutmamak gerekiyor. Yani sokak farklı bir şey, sosyal medya, stat bambaşka bir şey. Yani stat'taki atmosferi, takıma bize olan sevgiyi, ilgiyi görüyorsunuz. Yani sosyal medya üzerinden istediğiniz şekilde sosyal medyayı yönlendirebilirsiniz. Bunun için yani belki biraz zaman, biraz para harcadığınız zaman istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. O yüzden bunu çok fazla değerli bulmuyorum. Hep de söylüyorum bunu. Yani buradan etkilenmememiz gerekiyor. Biz 2 senedir bu şekilde başlıyoruz. Sağ olsunlar şampiyonlukta onların da çok büyük payı var. Biz tabii birincisi önemli bir oyuncu, hala çok önemli oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Tabii oynadığı takım ve onun oyunu daha kendine öz bireysel bir oyun üzerine Zaha'nın şeyi. Tabii ki zaman zaman bu tür bireysel oyunculara da ihtiyaç var. Biz aslında alırken yani elimizde olmayan bir tip olduğu için Zaha'nın bireysel birebir iyi oynayan, adam geçen, bunu yapan bir oyuncu olduğunu ve bunu da birçok maçta da yaptı. Belki hepsinde yapamasa da genel olarak yapmaya çalıştı. İşte başlangıç süreci, sakatlığı, ondan sonra iyileştikten sonra zaman zaman etkili oynadı ama hep de bir yarış oldu içeride açıkçası. Yani geçen sene özellikle işte Barış'ın çıkışı, aslında Barış çıktığı için belki Zaha büyük bir bölümde oynamadı. Yani Hakim Ziyech'in daha yükselen performansı oldu.
Ama genel olarak yani karakter olarak da yani antrenman çalışma şeyi olarak da hep Zaha'dan memnun kaldık. Yani bugün de özellikle onunla konuştum maç öncesi. Yani kadroda olup olmaması yani onun da istemesi gerekiyordu. Çünkü biliyorsunuz bu tür transfer dönemlerinde özellikle sakatlık korkusu bunun önüne geçer. O da bu yönde belirtti ama dediğim gibi hem insan olarak, oyuncu olarak hala çok beğeniyorum. Bizim oyuncumuz yani daha ayrılmadı. Yani böyle bir durum olursa da yine dediğim gibi bizim için çok değerli, çok da önemli hizmet etti. Geçen seneki şampiyonlukta da önemli bir payı var. Ya şöyle de teknik adamlar hem transfer dönemi bekler hem de bir an önce bitmesini ister. Sadece sizin edeceğiniz transferler değil, sizden edilmeye çalışılan transferler de var. Bunlar da oyuncuların kafasını karıştırır. İşte bir kesim yeni anlaşma ister, parasını arttırmak ister. Diğer taraf başka bir takımda oynamak ister. Bazen siz göndermek istersiniz, oyuncu kalmak ister. Yani birçok şey var, zorluk var. Hani tam olarak elinizde net bir kadroyla çalışmanız biraz zor oluyor. Aynı motivasyonu zaman zaman sağlamak da zor oluyor. Kadronuz belli olduktan sonra, transfer bittikten sonra bence çok daha sağlıklı bir şekilde işimize odaklanabiliriz. Ben de aynı şekilde yani bugün maça gelene kadar da ben işte tesiste otururken futbolcu seyrettim. Dün gece de otururken futbolcu seyrettim. Yani bir yandan maça hazırlanıyorsunuz ama bir yandan da olası transferlerle ilgili görüşlerinizi bildirmek zorundasınız. O yüzden zor bir dönem, zor geçiyor ama dediğim gibi yani Galatasaray takımdayız. Yani ve burada hep transfer devam edecek son güne kadar. Yani transfer şansı olabilir. Burada takımımızı en iyi hale getirmek istiyoruz. Çünkü yani çok büyük bir taraftar kitlesine sahibiz. Beklentileri çok yüksek. Bunu çok net bir şekilde biliyoruz. Onların beklentilerine karşılık vermek istiyoruz. Bir kere tabii ki Türkiye için de Şampiyonlar Ligi öneleme oynayacağız. Burada Şampiyonlar Ligi'ne girip ülke futbolunu da daha yukarılara çıkartmak istiyoruz. Bunu geçen sene yapmıştık. Şu anda da bunun baskısını da üzerimizde hissediyoruz aslında. Bu geçen sene de bunu kullanmıştık aslında. Yani geçen sene de vardı. Ondan önceki sene de vardı. Bu hep olacak. Yani bu sadece burada bence yani bu sene özelinde bunu söylemedim. Geçen sene de bunları yaşadık. Ondan önceki sene de bunları yaşadık. Yani transfer dönemi içerisinde bu manipülasyonlar hep oluyor. Yani hem başkanın, yönetim kurulunun, yani futbol transfer komitesinin, yine hocanın, takımın üzerinde bunlar hep oluyor. Bu üçüncü sene, demin de onu söyledim. Yani 2 sene bu anlamda bizi çok motive ettiler. Bu sene de aynı motivasyonla devam ediyoruz. Yani 2 senede nasıl baş ettiysek hep beraber takım olarak bu sene de bunu yapacağız. Bunu sadece dediğim gibi yani Galatasaray'da Yapılmıyor olabilir. Diğer takımlarda da bunu görebiliyorsunuz. Çabuk bir şekilde, yani özellikle büyük takımlar sonuçta bir haber değeri taşıyor, bir konuşma değeri taşıyor ve insanlar bunu her yerde kullanabiliyorlar. O yüzden yani ben dediğim gibi oraya çok takılmamak gerekiyor. Yani sosyal medyaya çok fazla takılmamak gerekiyor. Ama yani taraftarımızın bizden ne istediğini biliyoruz. Ben yani bugün statta olduğu gibi bizi destekleyen ve takımının yanında olan, her şartta takımın yanında olan taraftarımızı gerçekten bu anlamda samimi bir şekilde bizi her şartta destekleyen taraftarımıza yine teşekkür etmek istiyorum. Yani biz iyi oldukça, tabii ki maç kazandıkça her şey daha iyi olacak ama burada asıl olan Galatasaray. O yüzden her şeyi Galatasaray penceresinden değerlendirmemiz gerekiyor. Yani bugünkü galibiyette bence çok önemli bir zamanlama oldu ve yani bugün farklı bir sonuç olsa bu devam edecekti ama şu anda tabii ki bu bir duracak ve bir sonraki maç beklenecek. İnşallah biz hedefimiz tabii ki geçen sene hep söylüyorum 14 maç önce üst üste kazandık 2 sene önce. Yani 15. maçı kaybettik Konya'da. Kıyamet koptu. Geçen sene 17 maç üst üste kazandık. 18. maçı kaybettik. Tabii ki kıyamet koptu. O yüzden yani burası Galatasaray. Yani başka takımlara benzemez. O yüzden hiçbir zaman başarısızlıkla ilgili yani kimseye laf anlatamazsınız. Galatasaray'ın genlerinde hep kazanmak var. Kazanmaya zorlamak var. Ve burada yani kimseyi de kandıramazsınız. Kimseye bahane de anlatamazsınız. O yüzden yani Galatasaray'ın belki başarısındaki en büyük sebeplerden biri de budur. Evet, Elias geçen haftadan beri yani çalışmalarını yapıyor. Yaklaşık 2 gündür de toplu antrenmanlara başladı. Bir sonraki maç için inşallah hazır olabileceğini düşünüyoruz. Haftaya oynayacağımız, Cuma günü oynayacağımız Konyaspor deplasmanı için hazır olabileceğini düşünüyoruz. Tabii ki bu hafta antrenmanlar yapacak. Yarın biraz daha yükleneceğiz. Yani takımıyla sezon başı kampını da tam olarak geçirmeyen bir oyuncu transfer döneminden dolayı. O yüzden bu tür oyuncuları hem hazır hale getiriyoruz. Ufak da bir sakatlığı vardı. Bu geçti. Antrenmanlara başladı. Önümüzdeki hafta tam olarak hazır olacağını düşünüyoruz. Her mevkiye bakıyoruz. <laughs> İyi akşamlar.